Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir dublaj bölümü çekeceğiz. Yanımda Kadir var.
Evet arkadaşlar, animasyon videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz.
Siz iyi seyirler. Hemen. Şuraya bir çıkayım. Aa, ben de uçuyorum, merhaba. Aa, lan kardan adam ne kartopu açıyorsun? Gel lan yiyorsa. Oo, 10 sana 10 10 10 canavarlar atıyor.
Evet çocuklar, bugün sizlerle yeteneklerinizi öğreneceğiz.
Evet çocuk. Oley ya, çok kötü.
Evet, şimdi ilk kim başlamak ister?
Ben.
Tam gaz evladım, gel bakayım.
Geliyorum hocam. Bilgisayarımı şöyle bir koyayım. Hı. Hemen oyunumu açayım. Hı, tamam oynayayım. Hı. Çok güzel oyun. Hı, çok güzel. Çok güzel.
Ah evladım yetti ya.
Aa.
Üf, İkide bir bilgisayar. Gidin ödevlerinize çalışın.
Tamam.
Sen gel evladım. Geliyorum hocam.
Hemen şuraya hocam şunu koyayım bir. Çakmağımı da alayım. Hı, aldım. Zıplayayım şunu koyayım. Ah koydum. Hemen geriye geleyim. Zıpla hop geçtim. Güzel mi hocam?
Evet evladım. Şimdi yerine hadi. Sen gel evladım.
Hemen geliyorum ben hocam. Hocam. Benim yaptığım bu. Çok kötü. Hayır. Lan. Çok kötü.
Bu ne evladım, yürü git ya. Al ceza köşesine hadi.
Git. Ya hocam ya. Of, bir de kafamda üçgen tutturuyorsunuz. Böyle bir şey yok.
Sen gel evladım.
Hemen geliyorum hocam. Hocam şunları bir koyayım. Hemen şu kazanı koyayım. Hop içine atayım. Lav dökeyim. Oo çok güzel lan. Bomyoz çok güzel. Oh, şöyle bir çekeyim.
Güzel evladım.
Oo.
Lavda yanmıyor demek. Hadi şimdi yerine.
Tamam hocam. Gittim. Hemen geliyorum hocam. Hocam benim yaptığım bu. Şu TNT'yi koyayım. Çakmağı da alayım.
Çakma alayım. Şunu patlatayım mı?
Hop dur bakalım sen nereye patlatacaksın? Hadi yerine. Ceza köşesine yürü.
Ya bir de kafamızda üçgen tutuyorsun. Bunu alacağım ya. Bir de kağıttan. Ben geliyorum hocam. Şunu alırım. Hocam benim yaptığım bu. Hemen göstereyim. Şimdi çıktı. Tamam. Şimdi çocuklar ben ne yapacağım? İyiyim şunu. Çok güzeldi tadını.
Oy.
Aa, lan bunu yap. Çok kötü.
Yeter lan yürü lan.
Aa lan ne vuruyorsun hocam ya?
Ulan bir de hocaya saygı ha. Saygısızlık işte. Yürü lan ceza köşesine.
Ya of, bir de bana başka köşeye götürdü.
Sen gel.
Hemen geliyorum hocam. Hocam hemen gösteriyorum. Açayım şöyle. Şöyle. Aa, çok acı. Aa, çok komik ya, çok komik. Çok
Kötü o. Çok acı işte. Ama sana üzmemek için artı. Sen gel evladım.
Tamam geliyorum hocam. Hocam size bir şey soracağım. Benim yaptığımı asla yapamazsınız.
Hı, öyle mi? Dayı giriyor mu?
Giriyorum hadi.
Hı, iyi hadi. Dur bir saniye. Boynum ağrıdı. Tamam geliyorum. Geliyorum.
Gelin hocam.
Geldim.
Hocam bakın şimdi ne yapacaksınız. Kollarınızı açın.
Ya bu çok kolay.
Açtık.
Bu da.
İleri.
Bu da.
Öbür elinizi ileri.
Bu da.
İleri gidin.
Bu da oğlum.
Durun.
Evet.
Ellerinizi havaya. Açın bacaklarınızı.
Açtım evladım.
Al sana.
Aa!
Ne oldu? Ha?
Aa!
Güzel mi?
Aa, ulan ben sana... Aa! Aa!
Çok komik.
Aa! Notlarınız. Aa!
Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakal.